Sen gelmesen biz gene üçümüz buradaydık.
He.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Boşuna ağlama, boşuna yanma. Bir gelişin bir de gidişi var elbet elbet. Kılıcım paslanmış, atım yorulmuş. Bir yenişin bir de yokuşu var elbet elbet. Kılıcım paslanmış, atım yorulmuş. Bir akşamın bir daha sabahı var elbet elbet. Sen gülü seversin, gülde tikeni.
Keni,
Gülün kurumuştur, indirmişsin erkeni.
keni,
Mazilere dalıp da yüzmesen seni.
seni.
Bir baharın bir de kışı var elbet elbet.
He amca, he bir baharın bir de kışı var elbet.
Mazilere dalıp da yüzmesen seni. Bir baharın bir de kışı var elbet elbet.
Bir baharın bir de kışı var elbet.
Ne dağlara kalır ne de ovaya, ne babaya kalır ne de evlada.
Ben ovaya, evlada,
Kimse güvenmezsin yalan dünyaya.
dünyaya
Bir mezardaki taşı var elbet elbet.
taşı var elbet elbet.
Kimse güvenmesin yalan dünyaya.
Dünyaya.
Bir mezarın iki taşı var elbet elbet.
Nur ol Kivra, nur ol. Eyvallah Kivra'm, eyvallah.